Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram Hafız İbni Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyh adlı bir İslam alimi, hadis hafızı, fıkıh alimi ve müçtehit e, Eskalan e, bugün Filistin'de kalmış bir bölge ve İslam dünyasında e, hadiste gerçekten sözleri çok değerli olan, o ilimde çok ileri gitmiş ve İmam Buhari'nin en meşhur şerhlerinden birisini de yapmış olan bir alimdir. Bunun eserinin açıklaması, e, şerhi anlamına gelen Selamet Yolları ismiyle Türkçe'ye kazandırılmış eserde okuyoruz. Eserde Kitab-ı Siyam, oruç başlıklı konular okuyoruz. Ee, ve okuduğumuz konunun bab başlığı, bölüm başlığı da e, Allah yolunda oruç. Allah yolunda oruç. yedi yüz beş nolu hadis-i şerif. Ve an Nübeyşe Nübeyşe el-Hezeli radıyallahu anh gale gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nübeyşe e, radıyallahu anh bildirmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, ki eyyâmı teşrik, teşrik günleri ve eyyâmı ekli ve şerb ve zikrillah ve zikrillah azze ve cel. Teşrik günleri yeme, içme ve Allah'ı anma günleridir. yedi yüz beş nolu hadis. Tekrar okuyorum. Ee, Nübeyşe el-Huzeli radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrik günleri yiyip içme ve Allah azze ve celle anma günleridir buyurmuşlardır. Bu hadisi Müslim rivayet etmiştir. Hadisi yine Müslim, Ka'b bin Malik radıyallahu anh'tan, İbn Hibban, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan, Nesai Bişir bin e, Suhaym radıyallahu anh'tan, Sünen sahipleri Ukbe bin Amir radıyallahu anh'tan, Bezzar İbn Ömer radıyallahu anh'tan şu lafızlarla tahriç etmişlerdir. Eyyâmı teşriki eyyâmı ekele ve şerbi ve salati fela yesumuha ahadın. Teşrik günleri yeme, içme ve dua, namaz günleridir. Sakın e, sizden birisi onda, e, sizden birisi onu orucunu tutmasın. Teşrik günleri yiyip içme, namaz kılma günleridir. Binaenaleyh Onlarda kimse oruç tutmasın. Teşrik günleri Kurban Bayramı gününden sonraki üç gün. Bazılarına göre iki gündür. Ebu Davud'un İbn Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan yaptığı rivayette bir hadiste Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o günlerde iftar etmelerini kendilerine emir emir oruç tutmaktan da nehi edeci, et, nehi e, ederdiğini söylemiştir. Darekutni Abdullah İbni Huzafe Es-Sehmi radıyallahu anh'tan şu hadisi tahriç etmiştir. Eyyam-ı teşriki, eyyam-ı ekele ve şerbi ve ve ya. Teşrik günleri yiyip içme ve cima günleridir. Ve hadis-i şerif ve o manadaki diğer hadisler teşrik günlerinde e, oruç tutmanın memnu yani yasak olduğuna delildir. Yalnız yukarıdaki hadisin e, şerhinde de işaret ettiğimiz veçile, işaret ettiğimiz yönde ulema da nehyin tahrim veya tenzih için olduğunda ihtilaf etmişlerdir. Yani yas, oruç tutmak teşrik günleri yani Kurban Bayramı ve sonraki üç gün oruç tutmanın yasak olduğunu söylemiş. Bunları yasağı e, harama yakın bir mekruhluk mu, harama yakın bir yasak mı, tenzihi bir yasak mı olduğunda ihtilaf edilmiş. Hanefi mezhebi alimlerine göre nehi kerahati tahrime yani tahrimen mekruh içindir. Harama yakın mekruh olduğundandır. Binaenaleyh o günlerde oruç tutmak kerahati tahrimiye ile mekruh ise de hasta olanlara mekruh değildir. Seleften bir cemaat ile İmam Şafii'ye göre nehi mutlak surette e, tahri, tahrim içindir. O halde teşrik günlerinde oruç tutmak hasta olanlar dahil haramdır. Şafii, İmam Şafii Hazretlerine göre bu kerahette herhangi bir ayrım yoktur. Hasta olan ya da olmayan hepsine göre İmam Şafii o, o günlerde oruç tutmak haramdır demiştir. Vakıa selaseti eyyâme fil hac, haçta üç gün şeklinde geçen e, Bakara suresi yüz doksan altıncı ayette ayeti kerimesi amdır, geneldir ve Kurban Bayramı günden önce de sonra da oruç tutulabileceğini gösterirse de buradaki hadis teşrik günlerine hastır. Binaenaleyh onun hususu tercih edilir. Zira o günlerin oruç tutmak için mahal olmadığına e, nasan delalet etmektedir. Bazıları temettu'a niyet eden şayet hedi denilen kurban bulamazsa o günlerde oruç tutar demiştir. Temettü, temettü, kıran, hedi ve muhsar gibi kelimelerin manalarını anlamak için e, kitabın hac bölümlerine bakmak gerekir diye not düşmüş. E, alim, temettü niyet eden şayet hedi denilen kurbanı bulamazsa o günlerde oruç tutar. Nitekim bu Hazreti Ali radıyallahu anh'tan da rivayet edilmektedir. Lakin kıraata niyetmiş, niyet etmiş olan hacı ile muhsar hedi bulamazsa bile o günlerde oruç tutamazlar derler. İmam Malik, Ahmet bin Hanbel ve diğer bazı ulema ise haccı temettüa niyet edenler ve kırana, haccı kırana niyet etmiş olanlar ve muhsar hedi e, bulamadıkları takdirde teşrik günlerinde oruç tutarlar denmiştir. Bunlar ayetin umumu ile istidlal ederler. Aşere, aşağıdaki hadis de dahi onların delillerindendir. Evet, burada anlıyoruz ki Kurban Bayramı günlerinde e, yeme içme günleri, e, dua etme, zikir yapma günleri, o günlerde oruç tutmayın diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in e, hadis-i şerifleri var. Evet, bu konuda başka bir sohbette buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.